Bir aksaklık yok dedim.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Şimdi konuştum kadınla ya.
Uyandıktan sonra ne yapıyorum videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlardan kaynaklı dedim bir aksaklık yok. Hatta çok geciktirirse diye dedim daha erken bile getirsin dedim.
Bugün sizlerle birlikte uyandıktan sonra neler yapıyorum onları anlatacağım.
12 buçuğa kadar dağıtım hakkı var arkadaşımızın dedim.
Var ya ölüm ya.
Evet.
Zum zum zum. Tamam, çok iyi.
Aynen öyle. Onu da söyledim bak. İki, ya diyor biz istirham ettik de kadını görmen lazım. Hani biz sürekli müşteriyiz de bizi istirham.
Oğlum herkesin camları neden kapalı ya? Oğlum kimse yaşamıyor bu ev.
Ben dedim ki Muazzez Hanım dedim inanın bizimkilerden sürekli müşteriler bizim için önceliklidir dedim yani.
Kimse yaşamıyor.
Değişen bir şey yok ama dedim dediğim gibi size dedim postane bile size dedim bir ürün dedim servisi çıkarttığı zaman dedim.
Gemse sesim kızım, gemse sesim.
Neden dedim koskoca bir gün boyunca bekliyorsunuz dedim. Heh.
He?
Biz dedim en azından dedim 10.30 arıyor. Yani siz dedim bana haber vermekte de geç kaldınız. Yoksa ben onu erteleyecektim anladın mı? 9.45'te beni arıyor. Yazdığım saate baksana burada. Ablacığım nasıl erteleyeceğiz?
Bir yandan da aynaya bakıyorum nedense.
Ya nereden biliyorsun Gülcan? Akşamüstü diyecekti. Belki de 10'da evde olacaktı. 9'da bile teslim edin diye de aldın yani. Bunu hep konuşuyoruz ya aramızda. Süre vermiyor bana. Gezmeye çıkacak anladın mı?
Burada bebe var.
Ne zaman gelecek kara kayıp.
Mama yiyor. Etrafa bakar mısınız? Çiş var, kaka var, her şey var etrafta.
Hayır, hayır, hayır. Akşam saati isteyecektim. Akşam saat kaç? 7 mi? 5 mi? 3 mü? Kaç yani? Hayır hayır ben onunla sabah konuştuğumda zaten yüz vermedim. Ben dedim grubumuza atarım. Arkadaşlar dedim öncelik verebiliyorlarsa dağıtıma çıkacak mecburen. Fatura basıldı diye çıktı dedim ben. Çünkü öğrendim fatura basıldı olduğunu da. Tamam o zaman dedi bekliyorum dedi.
Evet.
Bekliyorum dedi. Ben de gruba yazdım.
Tuvalete geldik gene.
Arkadaşlar öncelik
Evet arkadaşlar. Eyvallah babam.
arkadaşlar önce gelirse yazdım zaten görün diye. Adam iletişim beni arıyor sen ya hakikaten dedim yarım saat olmuş daha zaten dedim.
Tuvalete ne yapacağız oğlum? Ben niye tuvalete geldim onu anlamadım.
10.30 11.30 dedim.
Yani.
Evet. Biliyorum. Evet. Gerekli açıklamaları yaptım valla. Dedim herhangi bir aksaklık
Hocam.
dedim. Ekstra bir araç öyle isteyen müşterilerine tavsiye edemiyorum maalesef dedim. Arkadaşlarım da var dedim. Sabah da iki defa gelecek. Takdir edersiniz dağıtım yapıyor dedim. Ve 2 saatlik süreleri var dedim. Neden? Hiç
Şöyle ufak bir tuvalet problemimiz var ama o yüzden kamera kapandı.
Bir dakika daha bekleseydim zaten kapısındaymışsın. O kadar fevri yani. Ya kibar bir dille uyarıyor ama serzenişim var diyor. Benim de sana serzenişim var son anda haber veriyorsun.
Ne oluyor lan?
Hadi bakalım.
Kim sifon çekiyor? Biri sifon çekiyor. Kamera beni çekti de eminim mi?
Hiç umrunda olmasın tamam bir daha tercih etmesin.
Zaten uzun süresi yoktu. Tekrar tercih etmeyebilir.
Evet. Şimdi
Tamam mı? Arkadaşım gezmek derdine anladın mı? Şu an şey yapıyorlar.
evet, günlük rutinimizi geri yapıyoruz.
Ama 5 dakika, 10 dakika, yarım saat gezmek.
Yeni dediğime bak.
Akşam saati kaç değil bu.
Normalde ben bu videoyu yayınlayacaktım da edit soydu.
Kabul edemez miyim ya?
Ama yayınlamak istedim. Edit yaptım bu arada, bir tane videom var editli.
O zaman gelir kendi mağazadan alırdı en kötü ihtimalle.
Onu da izleyebilirsiniz.
Onu da söyledim. Bakın dedim arkadaşlar saat vermeniz lazım dedim. Ben de arkadaşlar ona göre teslim edip aldıracağım.
Ne oluyor dayı? Evet.
Mağazamızda bekliyor kasamız dedim ürünleriniz.
Bugün saçımızı
Ama şu an gelemezseniz dedim.
elimizle yapacağız.
Bugün kapandı kalmadı. Sizin gelip almanız gerekiyor dedim.
Taktıktan sonra bayağı bozuluyor, görmüş olduğunuz gibi bayağı bozuldu.
O da kabul etmedi. O zaman bekleyecekti Yücel. Yapacak hiçbir şeyim yok yani.
Yani.
Sen hiç üzülme. Ben her şeyi söyledim ona yani.
Hiç videomda mesaj yok. Yani kafam bayağı bozulmuş saçlar.
Senlik hiçbir şey yok burada. Sen elinden geleni de gayet yapmışsın yani.
Bakın jilet kapatmış, bozulmuş bayağı. Yani o yüzden bugün saçımı da yapacağım.
Hali yok. Bütün istersen çağırarak çatır çatır ona dönmesini bilirim.
Tamam.
Ben söyledim ki şu an dedim şikayetlik bir durumunuz yok.
Şimdi.
Kusura bakmayın ama dedim yani. Ben randevu saatlerine
Günlük olarak sabunumuza bakıyoruz. Suratımıza azıcık sürüyoruz.
O da kendi hastalar açısından düşünsün Yücel. Düşünebiliyor musun?
Bu arada gözükmüyor ama bayağı sürüyorum ben.
O kadar yoğun. Yoğun olduğunu düşün. 1 ile 2 arası bana randevu verdiğini düşün. Benim 11'de gidip 18'de 10 düşün.
Jöle olsaydı saçıma jöle sürelim mi?
Almayacak beni.
Var mı?
Öyle düşün. Aynı şey yani. Aynen öyle. Boş ver ya takılma.
Saç spreyi var, o da kadınlar için ama.
Sen gayet iyi elinden geleni yapmışsın.
Böyle sertleştiriyor saçları, böyle sert kalıyor, böyle bozulmuyor, sert sert oluyor orası.
Yok bence gayet iyi.
Ama kadınlar özel o. Ben sıkamam yani. Aman Allah'ım, saçlarım falan dökülür. Dökülür ne lan, dökülür. <laughs> Neyse. Bu arada azıcık sesimin enerjik... <coughs>
Evet, o yüzden haklısınızdır ister istemez ama ben inanıyorum bir yanlış söyledim muhtemelen hani sorun
Bu arada sesimin bayağı enerjik olması lazım. Ben de biliyorum. Ama arkadaşlar ne yapayım? Bak böyle enerjim bağırayım.
Ben hiçbir şey sözünde vermedim yani.
Ben apartmanda oturuyorum.
Hiçbir şey sözünde vermedim ona. Kusura da bakmasın yani.
<laughs> Ben apartmanda oturuyorum kardeşim. Ben iki katlı evde oturmuyorum.
Çıkarmak zorunda o zaman dedim. Olursa
Apartmanda oturuyorum. Herkes var.
Öyle bir şey yok işte Yücel. O zaman ben de söyleyeyim gelince ben de öncelikle hassas oluyorum.
Komşularımız rahatsız olmasın. <laughs>
Benim gibi belki senden daha çok para yediren olacak, o daha öncelikli olacak onun için.
Okey Mahmut. Şimdi ne yapacağım?
Allah Allah. Boş ver yani.
İlk önce saçımı yapacağım. Normalde kaka ne lan? <laughs> O kaka.
Elbet nasıl olsa dediğin gibi bir daha isteyecek bir şeyler nasıl olsa boş ver.
Aynadan korktum oğlum ben. İki kamera çekiyorum.
Aynen öyle. Boş ver ya alternatif yok
Gökten bir el. Oğlum yeter mi lan?
Aa, kış gibi çocuğu. Öyle düşün.
Tamam yeter, bu son sürüşüm zaten. Suratıma falan sürdüm.
Neden?
Boru çıktı galiba.
Şimdi o başlar.
<laughs>
Ya öyle üst üste.
De geliyor.
Anamın sesi daha çok geldi kesin arkadaşlar. <laughs> Ben bu kadar bağıramıyorum. Donyo monyo monyo mo diye. <laughs> Neyse arkadaşlar, enerjik olması lazım. Hastayım bir de ondan dolayı konuşamıyorum. Sesimden fark ettiyseniz normalde eski videolarımda hiç böyle değil. Yani <laughs> yapamıyorum. Kız sesi yapamıyorum. <sighs> Elimize gittik. Bu arada anne serisi nerede diye sormayın. Yok oldu. Anne melek oldu. <laughs> Ha, bu arada gelecek ama ben atamıyorum. Atmaya zamanım olmuyor tabii. Dün bir ton zamanım vardı. Ne atmıyorsun diyecekler böyle. <laughs> Dün bir ton zamanım var diyecekler böyle. Neden atmadın peki? Madem dün bir ton zamanım vardı neden atmadın? Çünkü salarım. <laughs> Bütün günkü tüm günümü eğlenceye harcadım. Eğlenceye harcama. Dün video çektim. Bak ben bir gün çekiyorum. O gün editini falan hazırlıyorum. Ve sonra yayınlıyorum. Ben onlar gibi yarın saat 6'da saat 10'da. Sadece o bir kere yaptım. Çünkü o da GTA videosuydu. Çünkü bayağı en uzun video mu oldu? Şimdi. Şu anda video 7 dakikalık oldu. En sonki videom 5 dakikalık. Tabii ben bunu editte düşürüşe geçerim diyorum. Sadece edit yapacağım. Sonra editi yapayım mı yoksa arka plan editi yapayım mı, hangisini şimdi bilmiyorum. Yani şu anlık edit konusunda azım. Ufağım yani. Ufak. Yani şimdi ben bunu editsiz bir şekilde şimdi çekiyorum. Sonra ben bu arada bunların hepsini nereden yapıyorum edit olarak? CapCut'tan yapıyorum arkadaşlar. CapCut'tan video seçeneğini seçtiğiniz zaman orada böyle bir tane yuvarlak var, tamam mı arkadaşlar? Ona tıklıyorsunuz, ekle diyor orada. Ekle tuşuna da basıyorsunuz zaten. Ondan sonra o videoya editler, kapak fotoğrafı, kapaktan görmüş olduğunuz gibi diyorlar ya. Kapak fotoğrafı falan ekleyebiliyorsunuz ama ben ekleyemedim. Çünkü dosya virüslüymüş. Ben de virüsüz dosyasını indirirken kapak fotoğrafı yok olmuş gitmiş. Melek oldu. Pır pır oldu gitti. Pır pır. Bu videoyu yayınlarsam.
Geri zekalılar.
Ah! Bir zaman bayağı. Anam odaya girdi. Ay, videoyu kapatalım. Tamam. İyi. Oldu. Ah düştüm.
Ah. Uf, yemin ederim düştüm. Ah, kötü, çok acı. Götüm. Yemin ederim acıyor lan. Ah, götüm kırıldı galiba. Her like bir göte. Şimdi ne yapacaktım ben? Heyecanlandım işte. Heyecanlanınca insan kalkası geliyor bak. Dediğim gibi öbürkü videomuz dediğim gibi etrafa da vuramıyorum. <laughs> Böyle evde elektro gitar çalmam mantıklı değil. Tırnağımı kesebilir miyim acaba? Akşam mı diyor, kesilir herhalde. Bu arada kesiyorum tırnağımı. Her tırnak kesişimde kameraya bakıyorum. Tamam. Bu arada hayvan gibi ses çıkıyorsa kusura bakmayın, kesiyorum. <laughs> Çünkü tok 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 tırnaklarım tahta gibi olmuş lan. Kesim arkadaşlar. Yamuk yamuk kestim onu da. Yok, anam kessin, ben kesemiyorum. <laughs> Bu arada bu parmağı komple kestim. Yani parmağımı komple kesmedim, onu biçme gibi kesmedim. <laughs> Parmağımı, tırnaklarımı kestim. Biraz.
Tam tersi bandırma.
Ben solak değilim. Sevgilim lan <laughs> diyor. Kardeşim böyle tutup böyle mi yapacağım? Böyle mi yapacağım? Solak değilsin. İçine sokamıyorum. Tamam, kestim. Bunu kestim.
Çocuklarda olmuyor biliyor musun? Yok okulda mutfak bunlar diyerek affettiler.
Kestim. Kestim.
Oh tamam, bu arada kestim. Gördüğünüz gibi. Bok gibi kestim de neyse boşver. Bu arada harbiden kestim gerçekten. O ağızdan çıkarmadım o sesini. Yani gerçekten kestim. Şimdi suyumuzu açalım, azıcık saç yapalım. <laughs> Ellerimi ıslatmak istemiyorum ya. Neyse. Bu video videodur arkadaş. 12 dakikalık videoyu ben nasıl edit yapayım? <laughs> Ben daha 5 dakikalık videoyu edit yaparken bunu oluyorum. Bunu da baktım. Hemen gitti havalandı. Isınınca, nemli olunca arkadaşlar bir tadı başka oluyor. Oo, efsanevi oluyor abi. Şimdi nemini siliyoruz onun. Evet. Alnımın nemini sildim. Nemini. Dudaklarım nemini. Atamazsın. Biliyorum. Sen de solan yüreğime. Evet, jilet ortaya çıkmaya başladı. Yok la, şöyle, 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 şöyle. Buradan gidiyor arkadaşlar jilet. Dur. Şöyle az daha aynen böyle. Ufak ufak takınışlar da yapalım saçımıza. Efsane oldu. Okey, burası arkadaşlar inat arkadaşlar, orası düşmüyor. Şimdi suratımızı ıslatacağız. Reklamlarda gibi yapayım mı? Dur kollarımı sıvayım o zaman. Dur reklamlarda gibi yapacağım. Açamıyorum. Açamıyorum. Dur. Gözüme girdi. Amına. Yarabbim şükür. Gözümü açamıyorum. Gözüme su giriyor. Dur bir dakika. Tamam. Saçım parlıyor.
Ne yapacağız? Tıp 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 tıp. Suratıma sabun sürüyorum. Çık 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 çık. Bir bakıyorsunuz suratımı koptu. Oh my gosh. Tuvalet kağıdı gerekli. No yo yo. Onun içine gir. Kız gibi oldu. Oh, mahvoldum. Ya ciddi ciddi mahvoldum. <laughs> Anlamadım. <clears throat> Elhamdülillah. Müslümanlığımızı oluşturduk. Tamam. Çok iyi. Suratımız nemli ama biraz da nemini emdirdik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi suratımın pisliği çıktı arkadaşlar ortaya. Suratımın pisliği çıktı ortaya arkadaşlar. Bu ona işe yarıyor. Suyla birleşiyor arkadaşlar pislik. Evet. Çok iyi. Artık tertemiz oldu suratım. Arkadaşlar bu tüm surat pisliği arkadaşlar yastıktan geliyor. Evet. Elimize kurulayalım. Şükür. Evet, gelin gidelim.
Nereye yedirsen? Dursun biraz. Eymen.
He.
Krem peynirin salamlı ekmek hazırlayayım mı?
Olur.
Şey nerede? Ares nerede?
Bilmiyorum. Evet. Ares bunu açıyor. Anne en son o ben baktığımda yemek yiyordu. Aa burada. Sehpanın altına geçmiş yattı.
Ha, tamam bırak bırak yatsın bırak.
Tamam.
Gel gel hazırlayayım.
Tamam hazırladın mı?
Gel gel hemen yıkıyorum.
Ha tamam. Arkadaşlar yemek yiyeceğiz. Ay bir de bu editi var bu videonun ya. Yani emek. Bir like.
Çoraplarını giysene anneciğim ya.
Yerim. Bu arada hastayım. Oh.
Anne şöyle koysana bunu. Şuradan. Neydi bunun adı?
Burada var.
Ha, var mı? Tamam. İsmim tuşayım çocuğu. Ay.
Hepsi anneciğim.
Ha, hepsi tamam.
Eymen'cim ödevlerini yapmasın.
Tamam.
Tamam değil, derhal.
Tamam.
Bırak şunu ya yere. Bırakır mısın?
Tamam.
Sal dışarıya.
Hı.
Benim asabımı bozmasın. Anlatırım ona. Eşek sıpası. Niye öyle bir şey yapıyorsun ki anlamadım.
Hı. Dur. Dur, dur, dur. Evet. Geldi.
Hemen akşam sabah video çekiyorsun. Ders çalışmıyorsun. Külahları değişeceğiz gerçekten.
Allah'ım.
O ödevlerin bitmesin baban kalkana kadar bak ne yapacağım. Çevir şunu. Bir de ben çıkacağım millete karşı.
Tamam geç artık. Var çekimde yürüyüp durma. Klasik ana işte. Hı,
Ya sen ne benim peşimdesin? Benim şey oldu.
Kedi annemin peşinde.
Hayır.
Tutayım mı anne? Evet. Anam gitti. Bir ev kontrol edelim. Gel desin. Arkadaşlar evde yalnız değilim, babam var. <laughs> Eşeği sıpası. Bilmiyorum ben. Arkadaşlar. Ares'in masaya çıkması yasak. Ya. Arkadaşlar bebek daha. Bu arada onu söylemiş olayım. Bu benim bebeğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi suratına. Bebek daha. Ya senin sesini yerim. Bu arada da aşısını olmadı arkadaşlar. Yeni aldık. Halamın kedisi. Halamın kedisi doğum yaptı arkadaşlar. Kızı kendisi doğum yaptı. Bunu doğurdu. Daha bunlar fare kadar da azıcık büyüttüler verdiler. Ama hala küçük bebe. Kardeşleri büyümüş, bu büyüyemedi. Kardeşleri var arkadaşlar. 5 tane doğurdu. 5'inden bir tanesi yemeksiz kaldı arkadaşlar. Öldü. Yani annesi söylemişti ama halama. Halamın da uyku sersemi arkadaşlar. Uyku sersemliği tutmuş. Ondan dolayı uykusu ağırmış. Ondan dolayı arkadaşlar bakamamış o kediye ve Allah rahmet eylesin. Öldü arkadaşlar kedi. Ya Allah'tan benim aşkım ölmedi. <laughs> Allah rahmet eylesin kediye. Mekanı cennet olsun. Zaten günah da işlememişti. Yani sıkıntı yok. Yat lan. Eşek sıpası. Ya ona. Ares. Çocuk. Bebe. Ağzına sıç. <laughs> Atla. Bak bir daha çıkarsan masayı kapatırım odana. Biz bunu arkadaşlar yemek yerken odasına kapatıyoruz. Çünkü arkadaşlar bırakmıyor, rahat bırakmıyor. Şimdi diyeceksiniz oğlum niye odaya kapatıyorsun kediyi diyeceksiniz arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar.